Merhabalar arkadaşlar. Olan biten her şeyin şimdi ve burada şekillendiğini özümseyebilirsek ve tek gerçeğin şimdi ve burası olduğunu anlayabilirsek, ne karma, ne genetikhastalıklar, ne de kaderkavramı hayatımızda var olur. Çünkü geçmiş ve gelecek sadece zihnin bir algısı. Siz bu algıdan koptuğunuzda şimdi ve burada eğer o elektromagnetik alan dediğimiz o hissi oluşturabilirseniz, mutluluk ve coşku hissinde kalırsanız ve işte o zaman tüm genleriniz de var gücüyle sizi en sağlıklı halinde tutmak için yarışacaktır. En kaliteli proteini üretecektir ve hayatınızı an be an şekillendirecektir. Sevgilerimle hepinize.